Merhaba sevgili hanımlar, Semanin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video çalışmamda yine sizlere iki şiş çok kolay, çok güzel örgü modeli anlatmaya çalışacağım. Şişim 4 numara, ipim orta kalınlıkta bebe ipi. Şişime 18 tane ilmek attım. Modelimiz de 4 ilmek ve katlarından oluşan nohut modeli arkadaşlar. Birer ilmek de kenar ilmeklerim var. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olarak, beğeni ve yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hazırsanız modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Örmek isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Modelimin arka yüzünden hemen modelimi kurarak örmeye başlıyorum. Siz isterseniz örgünüzün uç kısmına haroşa lastik modeli, tekli lastik modeli, çiftli lastik modeli, istediğiniz lastik modelini örerek daha sonra modelinizi kurabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ipim arkada ilmeğime giriyorum. Bir ilmek ördüm, bir ilmek doladım. Yine bir ilmek örerek bir ilmeğimden 1, 2, 3 tane ilmek çıkardım. İlmeğimi çıkartıyorum. İpimi öne alıyorum. 1, 2, 3 tane ilmeğime girerek 3 ilmeğime ters ilmek örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Kesiyorum yani ters örgü örerek kestim. 3 ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. Yine ipim arkada, bir ilmeğime girdim, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. 3 tane ilmek çıkardım bir ilmekten. İlmeğimi bırakıyorum. Yine ipimi öne alarak 3 tane ilmeğimi üçünü birlikte ters ilmek örerek, ters örgü örerek kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir ilmeğim ipim arkada, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir ilmeğimi 1, 2, 3 ilmeğe çıkardım. İpim önde, yine 3 ilmeğe girerek ters örüp kesiyorum. 3 ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. İpim arkada, yine bir ilmeğime girdim. 1, 2, 3 tane ilmek çıkardım bir ilmekten. Yine ipimi öne alıyorum. 3 ilmeğimden üçünü örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ters örerek 3 ilmeğimi kesip bir ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek modelimin ilk sırasını tamamladım.
Şimdi modelimin ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi ters ilmekler örerek modelimin ikinci sırasını tamamlıyorum. Bu modeli arkadaşlar ilmeklerinizi biraz gevşek örerseniz çok güzel bir yazlık örgü modeli oluyor. Sıkı örerseniz de kışlık örgülerinizi örerek kullanabilirsiniz. Modelimin ikinci sırasını ilmeklerimi ters örerek tamamladım. Son ilmeğimi düz ördüm. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasına geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu defa bakın bir ilmekten 3 ilmek çıkarmıştık. Şimdi buradaki 3 ilmeğimizi ipimizi öne alarak üçünü birlikte ters ilmek örüp kesiyorum. Bir ilmeğe düşürdüm. Burada tek ilmeğim var. Bunun içinden de 1, 2, 3 tane ilmek çıkardım. Yine ipim önde. 3 ilmeğimi örüp kestim. Bir ilmeğimin içinden 1, 2, 3 ilmek çıkardım. 3 ilmeğimi ters örerek kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmeğimden yine 3 tane ilmek çıkardım. 3 ilmeğimi ters örerek kesip bir ilmeğe düşürdüm. Bir tane ilmeğimden 1, 2, 3 tane ilmek çıkartarak kenar ilmeğimi de düz ilmek örerek sıramı tamamladım. Şimdi arka sıradayım. İkinci modelimin ikinci sırası. Bakın bir modelimiz meydana çıktı arkadaşlar. Nohut şeklinde böyle küçük küçük yuvarlaklar. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi yine ters ilmekler örerek ikinci modelimin ikinci sırasını tamamlıyorum. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Çok da güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Şimdi üçüncü modelimizin ilk sırasını örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın yine burada bir tane ilmeğimiz var. Birinci sıradaki modelimiz gibi örüyoruz. Bir ilmeğimin içine girdim, bir ördüm, bir doladım, bir daha ördüm. Bir ilmekten 3 tane ilmek çıkardım. Yine ipimi öne alıyorum. 3 ilmeğimi ters örerek kestim. Bir ilmeğimden 3 tane ilmek çıkardım.
3 tane ilmeğimi ters örüp kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir ilmeğimden 3 tane ilmek çıkardım. İpim önde. 3 ilmeğimi kestim. Ters örerek bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir ilmeğimden 3 ilmek çıkardım. 3 ilmeğimi ters örerek kesip bir ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Demiştim çok kolay, çok da gösterişli bir model. Bakın bir sıra modelimizde 1 2 3 4 modelimiz var. İkinci modelimizde yine 1 2 3 4 tane modelimiz var. Model ilmek sayılarınızı büyütmek için 4'er tane ilmek ekleyerek modelinizin ilmek sayılarını çoğaltabilirsiniz. Fazla ilmek üzerine de modelimi başladım, ördüm arkadaşlar. Bakın bunu tekli lastik üzerine modelimi kurdum. Arkasına hemen bakalım. Modelimin arkası da çok güzel arkadaşlar. Bakın burasını da örnek olarak kullanabilirsiniz. Bu modelden neler örebiliriz derseniz anne yeleklerinde, anne hırkalarında etol şal örebilirsiniz. Bebek battaniyesi, bebek örgülerinde yelek, hırka, kazak istediğiniz bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok severek ve beğenerek ördüm arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video çalışması olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Abone olan, yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.